Yaşanmış bir öykü. Memleketler içerisinde bir güzel memlekettir Türkiye. Yedi bölge yedi iklim. Ama Türkiye'de kadın olmak zor zanaattır. İmkansız değil ama zor. Sevdim bir kadını hudutsuz, taze, yani lise aç parantez lise. Yüz bin kere yüz, kilometrece dümdüz. O sizi sevmeyebilir. Olsun. Efendim elmayı seviyorsunuz diye elmanın seni sevmesi şart mı? Değil. Ama isterdim sevmesi. Olsun. Yeşil evi, ben içine hapsolmuş çekirdeğinim senin. Hapiste günler ağır geçer diyorlar. Olsun, olsun be. Ben vazgeçtim hürriyetimden. Yeter ki yetim bir çocuk gibi bırakma yüreğimi gülüm. Zira sensiz bu can bir yüktür yüreğime. Sevgili, kaldır öpülesi alnını ve bak bana karım, kızım, yoldaşım. Bir tek gözlerim değişmedi sana. Bir tek gözlerim. This sing for you. Açılır açılır gözleri gülümün. İçlerinde yeşil çam ağaçları. Uyanışların en tazeleri odamızdan geçer gülüm seninle. Uyanışların en tazeleri odamızdan geçer gülüm seninle. Feriğim fidanım feryadım, hey benim zizil parmak memleket gözlüm. Feriğim fidanım feryadım, hey benim zizil parmak memleket. Piyano Simo, sevgilim, benim en büyük kudretim senin sahiden, sahiden doğduğum şehirde olduğunu bilmek. Hatta şu an geceliğinle balkondasın. Dokunmaya çalışıyorum ince parmaklı ellerine.
Yoroz değil kararan, yoroz değil. Yüzümde ışığından ayrılmanın kederi var bu akşam. Biraz da işte geldik gidiyoruzun hüznü var. Sevgilim, kocaman kırmızı ağızlı bir tanem. Kaldır öpülesi alnını ve bak bana. Karım, kızım, yoldaşım. Ulan bir tek gözlerim değişmemiş sana. Bir tek gözlerim. Re bemolü koyuyor, re bemolü bak. Geceleri hep peşinden koşup, alnıma takıp yönümü buldum. Kalp verdin, onur verdin, yetmez mi deli fişeğim? Kalp verdin, onur verdin, yetmez mi? Feriğim fidanım feryadım, Feriğim fidanım feryadım. Hey benim zizil parmak memleket gözlüm, Feriğim fidanım feryadım. Hey benim zizil parmak memleket gözlüm. Sağ ol.